Evet, Melikşah Üniversitesi Hukuk Fakültesi olarak bizler Türkiye'de yeni bir açılım yapmak istiyoruz. Bunun en önemli ayağı olarak da uygulamalı eğitimi görüyoruz. Bazı hukuk fakülteleri bunu denemeye çalıştı, denediler ama çok başarılı olamadılar. Biz başarılı olma noktasında azimliyiz. Uygulamalı eğitimle kastettiğimiz 4 yıllık hukuk eğitimini tamamlayan bir hukuk fakültesi öğrencisinin mezun olduktan sonra kendisini nelerin beklediğini, neleri bildiğini, neleri bilmediğini bilebilecek bir yapı arzu ediyoruz uygulamalı eğitimle. Birinci sınıftan itibaren aldığı her bir dersin uygulamasını gerek bizim mahkeme salonumuzda, uygulamalı eğitimi verdiğimiz salonda, gerekse adliye ile yaptığımız işbirliği sonucunda adliyelerde yerinde görmelerini arzu ediyoruz. Programlarımızı hep bu çerçevede gerçekleştiriyoruz. Bu tür kazanılan bilgilerin kolay kolay hafızalardan silinmediğini, çok ciddi kalıcılık bıraktığını tespit ettik ve bu noktada dirayetle uygulamalı eğitim konusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sadece uygulamalı eğitimde sınırlı kalmıyoruz. Uluslararası işbirliği çerçevesinde yurt dışında, özellikle ABD'de bir takım hukuk fakülteleriyle, örneğin bu sene Belmont Hukuk Fakültesi ile yaptığımız protokol çerçevesinde yaz okulunu orada açmış olduk. Bunun gibi daha önce Florida ve başka eyaletlerdeki hukuk fakülteleriyle yaptığımız işbirliği çerçevesinde yaz okulu programlarını veya kış okulu programlarını oralarda açarak öğrencilerin kendilerine güvenlerini artırmayı, uluslararası hukuku yerinde görmeyi, özellikle Amerikan hukukunu, Amerikan meclislerini, yargı organlarını yerinde görmelerinin yararlı olacağını düşünerek bu tür programları yapıyoruz. Amerikan hukukçulardan Amerikan hukukunu, uluslararası hukuku öğrenmiş oluyor bizim öğrencilerimiz. Bunun yanı sıra her zaman bu programların gerçekleştirilmesi söz konusu olamayacağı için yine bu tür üniversitelerdeki öğretim üyeleriyle yaptığımız anlaşmalar sonucu part-time statüde fakültemize öğretim üyelerimizi davet ediyor. Bir dönem ilgili dersi burada verdirmeyi amaçlıyoruz. İlgili dersleri burada açıyoruz. Örneğin geçen sene yaptığımız uygulamada Avrupa Birliği hukukunu Amerika'dan gelen bir hocamız vermişti. Yine burada açtığımız bir derste karşılaştırmalı anayasa hukuku dersini Amerika'dan gelen bir profesör hocamız, oradaki bir hukuk fakültesinin dekanı hocamız vermişti. Bunun gibi çalışmalarımızı öğrencilerimizin daha iyi yetişmesi bağlamında artırarak devam ettiriyoruz.
Melikşah Üniversitesi'nin en büyük farkı uygulamalı eğitim, yurt dışı tecrübe ve kendine güveni olan hukukçular yetiştirmek. Hem ulusal hukuku hem uluslararası hukuku bilen hukukçular yetiştirdiğimizde biz zannediyorum kendimize düşeni yapmış olacağız. Bildiğiniz gibi hukuk fakülteleri Türkçe Matematik 2 yani TM2 puan türünden öğrenci alan fakülteler. Bu puan türünde mantığın, matematiğin çok ciddi etkisi var. Ben bunu gerçekten önemsiyorum. Hukuk fakülteleri bir ezber yapılan fakülte değildir. Kamuoyundaki yanlış anlaşılan bu hususun bu tercih sistemiyle düzeltildiğini gözlemliyoruz. Fen fakültesi mezunu olup bizim fakültemizi tercih eden adayların çok keyifle, çok başarılı bir şekilde fakültemizi okuduklarını görüyoruz. Gerçekten kamuoyundaki bu yanlışı bir kere bu yönüyle düzeltmek lazım. TM2 puan türünde gerekli başarıyı göstermiş bütün öğrencilerimizi dünyayı tanıma, Türkiye'yi tanıma, hayatı tanıma bağlamında hukuk fakültesi okumaya davet ediyorum. Eğer başarılılarsa mutlaka bir hukuk fakültesinde, eğer imkanları varsa bu hukuk fakültesi de Melikşah Hukuk Fakültesi olsun diye eklemek istiyorum. Mutlaka hukuk fakültesini okusunlar. Hayatı tanıma bağlamında doğumdan ölüme kadar hayatın her safhası hukukla iç içe. Zaten bunu toplum biliyor. Bu çerçevede öğrencilerimize hukuk fakültesini kazanabilecekleri bir puan almalarını ve neticede Melikşah Hukuk Fakültesi'nde de hukuk eğitimini tamamlamalarını arzu ediyorum.